Ahmet Kekeç, CHP darbe özlemini başkasının darbesiyle gideriyor. Hatırlarsanız Gezi ve Mısır'daki darbe eş zamanlı olarak yürürlüğe konmuştu. Biz kazandık, Mısır'sa çapulculara ve orduya teslim oldu. O sırada skandallar kraliçesi CHP'li Prof. Gaye Usluer şöyle demişti. Seçimle geldik diyen Mursi 3 günde gitti. Buradan da anlıyoruz ki CHP'lilerin demokrasi tarifinde sandık o kadar da mühim bir yer işgal etmiyor, hatta hiç yer işgal etmiyor. Demokrasi evet sadece sandık demek değildir ama seçimle geldiğini söyleyip en azından o makamda bulunuşunun meşruiyetine atıf yapan seçilmiş bir başkanın arkasından 3 günde gitti diyerek zil takıp oynamak da değildir. Koskoca Prof böyle diyecek de CHP Genel Başkan Yardımcısı Umut Oran geri kalacak, mümkün mü? Buyurun kendi ağzından dinleyelim. Mısır'daki gelişmeler çok önemli. Demokrasinin sadece sandıkla olmadığının bir göstergesi, tüm siyasi kurumlar ders çıkarmalı. Güzel değil mi? Fakat Umut Oran yarattığı güzelliğin peşinden gitmiyor. Yani sözünün arkasında durmuyor. Mısır'dan ordu yönetime el koydu haberi gelince yazdığı tweet'i siliyor ve hemen yenisini devreye sokuyor. Demokrasi sadece sandık değildir ve darbeler asla kabul edilemez. Çoğulcu, özgür bir ülkede yaşamak herkesin hakkı. Bunu o zaman söyleyecektin Umut Oran. İş işten geçmiş ve demokrasi sadece sandık değildir düşüncesi askeri darbeye varmış, sen kalkmış içinde çoğulculuk, özgürlük geçen hoş ama boş cümleler kuruyorsun. Hadi Umut Oran hafiften de olsa nedamet getiriyor, darbeci demesinler diye yazdığı tweet'i siliyor ve kendince iz bırakmıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iz bırakmamak gibi bir derdi de yok. Bilakis iz oluştursun istiyor ve bodoslamadan dalıyor. Kendisi anlatsın. Demokrasiyi sadece sandıktan ibaret sayanların yanıldıklarını görüyoruz. Çoğulculuk denen bir kavram var. Herkesin taleplerine ülkeyi yönetenlerin kulak kabartması gerekiyor. Taleplere duyarsız kalmak, onları görmezden gelmek, benim oy çokluğum vardır, ben istediğimi yaparım demek artık günümüzde geçerli değildir. Kemal Bey belli ki çoğunluk çoğulculuk meselesine atıf yapıyor. Peki köprü yapmayacaksın, havaalanı açmayacaksın, enerji santrallerini iptal edeceksin, Kanal İstanbul projesinden vazgeçeceksin, Topçu Kışlası'nı aklından bile geçirmeyeceksin, hemen şu an istifanı verip gideceksin ultimatomu hangi çoğulculuk düşüncesinin ürünüdür? Demokrasi sandık demek değildir, tamam. Demokrasi belediye hizmetlerin mütemadiyen bir azınlık tarafından engellenmesi midir? Demokrasi sandık demek değildir, tamam. Demokrasi sandıkla gelmiş bir iktidarı sokak nümayişleriyle, askeri darbeyle alaşağı etmeye çalışmak mıdır? Demokrasi sandık demek değildir, tamam. Demokrasi şartlar olgunlaştığında darbenin meşru hak olduğunu söylemek midir? Kemal Kılıçdaroğlu Can Dündar'ın şartlar olgunlaştığında darbe meşru hak mıdır sorusuna hayır diyememiş, mırın kırın ederek zımnen bunun hak olabileceğini belirtmiş bir siyasetçidir.
Kemal Kılıçdaroğlu budur. Kemal Kılıçdaroğlu Gezi Parkı nümayişleri sırasında yani 5 Haziran'da Gezi Parkı için referandum yapılsın demiş, bu açıklamasından bir hafta sonra yani 13 Haziran'da biz referanduma karşıyız diyerek kendisine ait çark rekorunu egale etmiş bir siyasetçidir. Kemal Kılıçdaroğlu budur. CHP budur. Ahmet Kekeç, Akşam.